Arkadaşlar, biz gerund infinitive'de attığımız listeler, attığımız listeler diye sürekli testlerde tekrarladık. İşte attığımız listeler burada. Siz de bunları gerekirse ekran görüntüsünü alın YouTube'dan izleyen arkadaşlar. Defterinize not aldığınız herhangi bir yere geçerseniz ve çalışmanızı yaparsanız hatalarınız azalacaktır. Bunlar en çok sorulan gerund fiilleri. Birinci kalıbımız neydi? Verb artı gerund. Yani hiçbir mantık aramaksızın arkadaşlar bu fiillerden sonra gerund gelecek, yani verb ing gelecek. Ancak şurada görüyorsunuz ki özel bir durum var. Neymiş o? Admit to optional bir to'su var. Yani buradaki admit'te kullanırken optional to demek isteğe bağlı olabilir de olmayabilir de, her halükarda kendisinden sonra gerund gelecek. Yani verb ing. Ancak confess to verb ing. To'nun option, to'nun confessing'i çok optional değil. Sürekli görürsünüz bunu. Confess to verb ing'yi de aklınızda tutmanızda fayda olacaktır, soruda karşınıza çıkarsa diye. Ben bunu buraya not aldığıma göre demek ki soruda bir karşıma çıkmış. Bulmuşum ve buraya not almışım. Sizin de karşınıza çıkabilir. Diğer fiillerimizde adore, sevmek, anticipate. Yine anlamları da tekrar etmiş olalım. Anticipate, ummak, beklemek, hope gibi. Appreciate, takdir etmek, avoid, kaçınmak, complete, tamamlamak, consider, düşünmek, delay, ertelemek, deny, inkar etmek, detest, nefret etmek, discuss, tartışmak, dislike, hoşlanmamak, enjoy, sevmek, endure, katlanmak, envisage, bu da şey ya, like gibi bir şey mi arkadaşlar? Bunu tam hatırlayamadım.
Göz Öngörmek.
Tahmin etmek, öngörmek.
Öngörmek. Burada öngörmekten ziyade istemek gibi bir anlamı var sanki. Örnekte de öyle bir anlam çıkıyor. Ben bir bakayım hemen. Envisage. Kullanılmayan bir fiil. Tahmin etmek, tasarlamak, aynen. Hayal etmek gibi. Aynen, hayal etmek gibi arkadaşlar. Olur. Diyor ki ortaokulda, primary school, özür dilerim, ilkokulda öğretmenlik yapmayı hayal etmiyor gibi bir şey söylüyor. Fancy, sevmek, finish, bitirmek, give up, bırakmak biliyorsunuz. Hate, nefret etmek, imagine, hayal etmek, include, içermek, involve, içermek, include de involve aynı anlama gelir. Justify, açıklığa kavuşturmak, keep, devam ettirmek, tutmak gibi anlamları var. Mention, bahsetmek, mind, önemsemek, postpone, ertelemek, practice, pratik yapmak arkadaşlar. Devam edelim.
Arkadaşlar, remember özel bir fiil. Bunu daha sonra yine tekrar edeceğiz. Hatırlamak, recall, recollect. Üçü de hatırlamak anlamına gelir. Recommend, önermek, suggest de aynı anlamdadır. Recommend ve suggest. Report, rapor etmek, resent, içerlemek, resist, dayanmak, risk, riske atmak, tolerate, bu da endure'la aynı anlamdadır arkadaşlar. Endure neredeydi? Ha, burada bak, en başta. Şurada endure var. Bu da tolerate ile aynı anlamdadır. Tolere etmek, dayanmak, katlanmak gibi anlamlara gelir. Anlamlarını da bir yandan tekrar ediyoruz. Evet, bu sayfayı siliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bundan sonra to as a preposition demiştik. Doğru mu arkadaşlar? Yok. Yanlış.
Verb preposition gerund dedik sir.
Verb preposition gerund dedik. Bakıyorum. Verb preposition gerund, adjective preposition. Evet arkadaşlar, burası. Yo, aynen. Tamam. Önce ben burayı anlatmışım da sırada to varmış. Olsun, önce burayı anlatalım. Arkadaşlar, burada bu grupta ne görüyoruz? Verb'den sonra, yani fiilden sonra bir tane nesne alıyoruz. Nesne. Buradaki nesne deyince aklınıza object pronounlardan herhangi biri gelebilir. Nesnenin adı gelebilir. Mesela kitap, defter, kalem, televizyon, araba gibi nesne ismi gelebilir. Sıkıntı yok. Ya da özel isim de gelebilir. Hiçbir sıkıntı yok. Nesne olması, ismin türü ne olursa olsun fark etmez. Ve preposition gelecek arkadaşlar. Verb, object, preposition. Ve kuralımız şuydu, hatırlayın. Bütün preposition'lardan sonra gerund gelir demiştim. Doğru mu?
Evet sir.
Bunu unutmayacaksınız arkadaşlar.
Evet.
Şimdi burada preposition'la birlikte kullanılan verb'ler var. Araya nesne alıp da kullanılıyor bunlar arkadaşlar. Bunlar da aynı zamanda size bir preposition çalışmasıdır bu. Hangi fiil hangi preposition'la kullanıldığı ile ilgili yavaş yavaş bir hazine yani bir hafıza etmeniz lazım, toparlamanız lazım arkadaşlar. Çünkü sizin karşınıza sınavda preposition soruları da çıkacak. Mesela accuse somebody of, birini suçlamak. Of'la kullanılıyormuş. Apologize to somebody for, birinden bir şey için özür dilemek. Arrest somebody for, bir şey için birini tutuklamak. Arkadaşlar, accuse somebody of'la blame somebody for aynıdır. Aynı anlama gelir. Tamam mı? İkisi de suçlamak. Birini suçlamak. Charge somebody with, birini sorumlu tutmak. Complain to somebody about, bir şey hakkında birine şikayette bulunmak. Congratulate somebody on, bir şeyden dolayı birini tebrik etmek. Deter somebody from, birini bir şeyden vazgeçirmek. Devote oneself, bakın burada neymiş? Oneself diyor.
Kendine adam, ay birine adam.
Kendini adamak, yani diyor ki burada devote fiili reflexive pronounlarla kullanılır diyor. Reflexive pronounlarımız neydi arkadaşlar?
Myself, yourself.
Myself, yourself, himself, herself, themselves, ourselves, itself. Hatırlıyorsunuz mu?
Evet.
Arkadaşlar, reflexive pronounlar da önemliydi. Unutmayın sakın. Kendini bir şeye adamak. Discourage somebody from birini, özür dilerim, birinin cesaretini kırmak. Bir şeyden dolayı cesaretini kırmak gibi. Birini bir şeyden dolayı affetmek. Forgive somebody for. Keep somebody from. Birini bir şeyden korumak gibi. Engel olmak gibi. Prevent somebody from. Birini bir şeyden engellemek. Punish somebody for. Birini bir şey için cezalandırmak. Stop somebody from. Birini bir şey yapmaktan durdurmak, bıraktırmak. Suspect somebody of. Birinden şüphelenmek. Thank somebody for. Birine teşekkür etmek. Warn somebody about ve against. İki tane preposition alabiliyormuş. Bir şeye karşı ya da bir şey hakkında birini uyarmak gibi arkadaşlar. Bunlardan sonra da yine gerund gelecektir. Burayı da tekrar ettiğimize göre silebiliriz. Şimdi geldik. Burası değil. Burası değil. Burası değil mi arkadaşlar? Şurası.
Evet sir.
Ha. Hatta önce burası vardı. Önce burası vardı. Atladım burayı sanırım ama sıkıntı değil. Arkadaşlar, bu defa araya nesne girmiyor. Tamam mı? Araya nesne girmiyor. Ne geliyor? Verb, preposition, gerund. Direkt fiille preposition arasında hiçbir şey yok. Bakın, direkt birleşik ama yine dediğim gibi kural değişmiyor. Bütün prepositionlardan sonra gerund geliyor. Bunu testlerde de defalarca kez gördünüz sorularını, değil mi arkadaşlar?
Evet sir.
Yani preposition kuralı sayesinde belki bir testte 20 soru varsa 10 tanesini rahatlıkla çözebiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bu kural oldukça önemli. Hemen bir incelemeye alalım. Abstain from bir şeyden kaçınmak. Adjust to, adapt to ya da into, bakın into'su da var. Bu da olabiliyor diyor. Bir şeye uyum sağlamak. Bu da yine to ile kullanılan bir verb arkadaşlar. Apologize for bir şey için özür dilemek. Approve of onaylamak, disapprove of onaylamamak. Argue about tartışmak, believe in inanmak, comment on yorum yapmak, complain about şikayette bulunmak, concentrate on odaklanmak, consist of içermek, deal with uğraşmak. Ele almak, uğraşmak anlamlarına geliyor deal with. Devam ediyoruz. Consist of içermek, deal with, ha, burayı söyle. Decide on, bakın decide'ın prepositionlarına bakar mısınız? Kaç tane? On olabilir, upon olabilir, against olabilir. Üçü de olabiliyor diyor karar vermek anlamıyla. Depends on, upon, bakın bunlar da çok kullanılıyor. Bağlı olmak, bağımlı olmak. Dreamed of about, bir şey hakkında hayal kurmak. Insist on, Israrcı olmak bir şey üzerine. Participate in katılmak, plan on planlamak, succeed in başarmak, specialize in uzmanlaşmak arkadaşlar bir alanda. Talk about ya da talk of ikisi de olur diyor. Yine bir şey hakkında bir şeyle ilgili konuşmak. Think of düşünmek, worry about endişelenmek diyor arkadaşlar. Bunların hepsinden sonra ne geliyormuş? Gerund geliyormuş. Evet, şimdi to as a preposition gerund buraya geldik. Silelim burayı da. İşte burası arkadaşlar. To as a preposition gerund dediğimiz ifademiz bunlar. Şunu biraz şöyle çekeyim, görünmüyor galiba. Heh. Arkadaşlar bakın. Due to. Bunu bağlaçlarda öğrendik. Yüzünden. Değil mi?
Yüzünden.
Eğer bunu, ha diyorum ki bakın burası çok önemli. Çok çok önemli. Şimdi söyleyeceğim şey. İyi dikkatle dinleyin. Arkadaşlar bunlardan sonra fiil gelirse gerund olacak. Bu demek değil ki bunlardan sonra her zaman fiil gelecek. Anladınız mı? Normal noun da gelebilir. Hatırlayın, due to the noun, noun phrase diyordum değil mi? Noun phrase.
Evet.
Bakın normal isimler de gelebilir. Mesela due to my illness, hastalığım yüzünden diyor. Due to my illness. Hastalığım yüzünden bir noun phrase geldi ama gerund yok. Her zaman gerund olacak diye bir şey yok, tamam mı? Aklınıza öyle şey gelmesin. Yine due to'da her zaman gerund olmaz. İsim de gelebilir. Ama fiil geldiyse gerund olacak şekilde geliyor. Evet, due to, owing to yüzünden demek biliyorsunuz. Look forward to bir phrasal verb'tür ve kendisinden sonra yine gerund alacaktır.
Dört gözle beklemek.
Dört gözle beklemek demektir. Be used to neydi arkadaşlar? Be used to hatırlayın modallardan.
Alışkın olmak.
Alışkın olmak.
Alışkın olmak, kendisinden sonra gerund gelecektir demiştik. Doğru mu?
Evet.
Evet. Evet.
Güzel. Özür dilerim. Object to karşı çıkmak demek. Prefer verb ing, to verb ing kalıbını zaten size öğretmiştim ben modallarda. Preference tercihler konusunda. Doğru mu?
Evet.
Bakın prefer verb ing, to verb ing.
Evet.
Ama ne de olabiliyordu? Prefer to verb rather than verb şeklinde de olabiliyordu. In addition to biliyorsunuz, be opposed to you biliyorsunuz. Bunların kendilerinde doğal olarak to var bu ifadelerde ve bunlardan sonra gerund gelecektir. Bunları ezbere bilin arkadaşlar. Evet, bu sayfamızda böyleydi. Bitti arkadaşlar. Sildik.
Ne oldu? Bitti mi? Hayır, bitmedi. Şöyle bir başlığımız daha vardı arkadaşlar. Bu defa fiillerle değil, isimlerle uğraşıyoruz. İsim, preposition. Aslında olayın kökü preposition arkadaşlar. Yani isim olmuş, sıfat olmuş, fiil olmuş. Bunun çok bir önemi yok. Ha, önemi yok derken tabii ki cümleyi anlamada önemli sizin için. Ancak bunların kural olarak bir önemi yok. Bütün prepositionlardan sonra gerund gelir. Tabii ki anlamı yakalayabilmek için ismin ne demek olduğunu da bilmeniz gerekiyor. Advantage of bir şeyin avantajına, chance of bir şey şansı, choice between iki seçenek arasındaki, iki şey arasındaki seçim, danger of tehlike, tehlikesi, difficulty zorluk, doubt about bir şey hakkında şüphe, isim bunların hepsi. Excuse for bir şey için mazeret, bir şey için umut, hope for, idea of bir şeyin fikri, bir şeyin düşüncesi, interest in bir şeye ilgi, method of bir şeyin yöntemi, need for bir şeye olan ihtiyaç, possibility of bir şeyin ihtimali, gerçekleşme ihtimali, bir şeyin problemi, yani atıyorum problem of ne olsun? Illness, hastalık problemi olur. Tamam mı? Hastalık problemi. Reason for bir şeyin sebebi. Risk of bir şeyin riski. Technique for bir şeyin tekniği. Point of bir şeyin açısı, bakış açısı gibi noktası. Way of bir şeyin yolu anlamına gelecektir arkadaşlar. Burayı da geçmiş olalım. Yine preposition artı gerund kalıplarından biriydi. Buraya gelmeden önce bir tane daha vardı sanki. Aynen. Arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi adjective, preposition, adjective, preposition, gerund diyor. Sıfat, az öncekiler isimdi. Şimdi sıfatlara geldik. Sıfat, preposition, gerund. Bunları da yine arkadaşlar ne yapacaksınız? Hem preposition'larını ezberleyeceksiniz. Mesela accustomed to ile kullanılır. Appropriate for'la kullanılır gibi. İşte glad about gibi, generous about, fond of gibi, fed up with gibi. Biliyorsunuz fed up with phrasal verb sorularında da çıkıyor arkadaşlar. Bunları ezberleyeceksiniz arkadaşlar. Bunlar size sorulacak. Mesela accustom'ı verecek, buradaki to bile size soru olarak gelecek preposition konusunda. Capable verecek, buradaki of size soru olarak gelecek gençler. Unutmayın bunları dediğimi. Accustomed to yine alışkın olmak anlamına gelir. Afraid of korkma, korku. Angry at sinirlenme. Appropriate for uygun olma. Bakın ben olma fiiliyle çekimliyorum. Ashamed of utanma. Aware of bilincinde olma.
Capable of yeteneğinde olma. Concerned about bir şeyle endişelenme. Bir şey hakkında endişelenme. Concerned about, aynen. Content with memnun olma. Crazy about, crazy for. Arkadaşlar, crazy about ve crazy for olumludur. Bakın, bunu yanlış düşünmeyin. Crazy about ve crazy for bir şey için çıldırma anlamına gelir. Yani çok isteme gibi düşüneceksiniz. I'm crazy about it. Ona bayılıyorum gibi bir şey söylüyor. Disappointed about hayal kırıklığına uğrama. Yine about ve at preposition'ı. Essential to for gerekli, bir şey için gerekli anlamına gelir. Excellent at bir şeyde iyi, harika, uzman anlamına gelir. Excited about heyecanlanma. Famous, notorious, infamous for'la kullanılır. Bakın, for'la kullanıyor. Famous, notorious, infamous for. Ünlü olma demek arkadaşlar. Bir şey ile ünlü olma. Mesela Yozgat is famous for desti kebap. Yozgat desti kebabıyla ünlüdür gibi. Fed up with sıkılma, fond of düşkün olma, generous about cömert olma, glad about memnun olma, good at iyi olma, bad at kötü olma. İkisi de at'le kullanılıyor. Guilty about, of, for. Üç tane preposition'ı var gördüğünüz gibi, suçlu hissetme gibi düşüneceksiniz. Happy of about bir şey hakkında mutlu olma. Interested in ilgili olma, jealous of kıskanç olma, keen on. Arkadaşlar bakın, şuradaki fond of buradaki keen on'la aynı anlama gelir. Düşkün olma, hevesli olma, proud of gururlu olma, gurur duyma gibi. I'm proud of you, seninle gurur duyuyorum gibi. Quick at hızlı olma, responsible for az önce çıkmıştı, sorumlu olma, sick of hasta olma, similar to benzer olma, bunu biliyorsunuz zaten. Sorry about üzgün olma, successful in başarılı olma, suitable for uygun olma, sure of about emin olma, surprised at sürpriz, şaşırmış olma, özür dilerim, şaşırmış olma, terrified of korkmuş olma, tired from of bir şeyden dolayı yorgun olma, worry about endişeli olma. Bu da concern about'la ilgilidir. Aynıdır arkadaşlar. Worry about ve concern about endişeli olmadır. Lütfen bakın, concern about endişeli olma iken concern with farklıdır. Tamam mı? Concern with nedir biliyor musun? Lütfen bunu not alın arkadaşlar. İlgili olma. Tamam mı? Concern about endişeli olma. Concerned with ilgili olma arkadaşlar. Tamam mı? Bir şeyle ilgili olma. Endişeli olmakla ilgili olmak arasında dağlar kadar fark vardır. Lütfen notlarınızı alın. Tamam mı?
Aldık sir.
Aldık sir.
Teşekkür ederim. Burayı da bitirdik. Evet, şimdi nereye geldik? Infinitive'e geldik arkadaşlar. Infinitive'e de diğer ders tekrar edelim. Tamam mı? Hızlı hızlı anlamlarını okuyalım. Yine preposition'lar falan enteresan bir şey çıkarsa karşımıza onları da söyleyelim. Daha sonra biraz sohbet edelim ve dersi bitirelim.
Sir.